Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni hesabımızdayız. Bundan sonra Clashroyale hileli bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Ban yemekten falan bıktım artık, yeter. Bir de her şeyi max gördüğünüz gibi. O yüzden her desteğiyle kupa savaşı oynayacağız. İlk önce bir Kraliyet Devi ile oynayalım. Bence çok güzel arkadaşlar. Sizin de hoşunuza giderse devam ederim. Sizin istediğiniz destelerle falan. Anket falan açarım hatta YouTube'da. Böyle deste koyarım ve siz de seçersiniz. Güzel olur bence. Hem de antrenman için çok iyi olur yani. Turnuvalar biliyorsunuz, Migros'ta finale kaldım falan. Antrenman için de düşündüm. Bence güzel ya. Yani e, istediğim desteğiyle kupa savaşında oynamış olur, olurum bu şekilde. Aslında kolaylar şu anda ama şu an dünya birincisi sanırım on bin, on bin kupa falan olması lazım. Yani bin kupa falan var, fark var aramızda. Gördünüz mü? Elektroyu köprüden attı. Hani bu kadar mal olmuyorlar normalde ama. Hayalet gidip kuleye de vurur ya. Çok güzel. Şöyle bir okçu kraliçe atalım. Büyü atmasın. Ya alev topu ya da zehir. Ha, koçbaşı attı geriden. Özelliğini tabii ki kullanacağız ama geç mi kaldık? Evet. Sakin. Sıkıntıya gerek yok. Tomruğum şu an olsa ne güzel olurdu ya. Ay arkadaşlar müthiş savunmadık mı ya? Tersten bir haydut gelmezse çok iyi. Of. Pro bir şekilde savundum ya. Kraliyet Devi benim ikinci main destem olabilir ya harbiden. İyi oynuyorum bence. Çok iyi olmasa da iyiyim ya. Gerçi iyi oynadığım desteler var da. Bunda da iyiyim. Evet, alev topu bekliyordum, o yüzden basmayı gerek duymadım. Hmm. dokuz bin kupaya yaklaştık sanırım. Bu videoda dokuz bin olabiliriz. Bir maçtan zaten ortalama elli, elliyi geçecek kupa veriyor. Altınızdan vermezse. Ee, tomruk atayım. Balıkçı atarsak sıkıntıya girebiliriz. Balıkçı önemli bir kart. Çarpma gelebilir. Gelmese de zaten büyülü okçu attığı için iyi ki elektro ruhu kullanmışız yani. Ba-, sadece balıkçı atarsanız çarpma atıyorlar ve sıkıntıya girebiliyorsunuz. Yani onun için balıkçı atarsanız kesinlikle bir elektro ruhu atın. Bir iksir yani. Kıyın, bir şey olmaz. Gereksiz yere hasar yemeye gerek yok. Wow. Şöyle çekeyim. Bir tomruk. Bir avcı yeter mi? Çok güzel de o büyülü okçu oradan ta buraya vuruyor ya. Yuh.
Alev gelebilir. Evet, şu an bence atak zamanı. Pekka gelecektir. Çok güzel. Mi? Yoksa kötü mü? Ay avcı sen nesin ya? Son kez daha vurdu. Sağ tarafı ellemeyeceğim çünkü sol taraftan yeterince hasar yedik zaten. Vur. Süper. Yani bu agresif oluyor aslında da işte. Akıllanmıyorum. Hep yapıyorum bunu. Çok güzel. Bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Çok güzel. Bine kadar düşürdük. Ve güzel bir şekilde savundum yani Pekka'yı. Bir tomruk atacağım. Süper ya. Cidden her desteğiyle oynamak çok güzel bir şey. Max. Hile ama herkes eşit yani arkadaşlar şimdi. Hile açtım falan demeyin. Zaten Clash Royale'de hile olduğunu sanmıyorum. Hiç araştırmadım da. <laughs> Evet. Çek bakayım. Elektro ruh gelebilir. Yıldırım attım ve aldık mı? Dondu lan. Allah Allah. Niye dondun lan? Korkutma bak şimdi beni. İlk bir savunayım da. Sonra alırız. Güzel. Niye donduğunu anlamadım. Mesaj mı geldi diyeceğim de. Yok. Of. Yani kolay bir maç. yetmiş bir kupa gördüğünüz gibi. <laughs> Sıralamayı da göstereyim. Bu videoda dokuz bin oluruz büyük ihtimalle. Birinci on bir, on bin yüz kupaya çıkmış. Wow, geçmiş bile. Değişik değişik desteler var arkadaşlar. Normal Clash Royale'den de alıntılar var tabii ki. Pekka Köprü spam gördüğünüz gibi. Birkaç deste göstereyim. Sonra Kraliyet Devi normal. Ee, deste değişelim. Bir de bu köstebek destesiyle oynayayım. Bu desteyle de iyi oynuyorum. on iki bin yapmışlığım var. iki üç kere. Aa, bu bana az önce geldi sanırım video dışındayken ya. Bayağı sarıyor arkadaşlar. Oynuyorum yani. Bundan sonra normal Clash Royale'de video atmayı düşünmüyorum. Yani geliştirene kadar hesabı. Biliyorsunuz beş bin kupalarda geziyoruz falan. Ara sıra atarım isterseniz. Hani seviyorsunuz beş bin kupalarda maçları. Onun için atarım isterseniz. Buraya devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence güzel yani, her desteğiyle oynarız. Dediğim gibi an- anket oluştururum. Ee, seçersiniz. İstediğiniz desteğiyle oynarım. Hmm. Aha.
Canı az ama neyse tamam. İyi ki canı azalmış. Aynayı da kullanamaz aynası varsa çünkü yarasaları kullandı. He, alev ruhu da varsa benim slotumda da var böyle bir deste. Oynarız belki bu maçtan sonra. Tamam. Hani bizi zorlayabilir rakip. Yani yeter. O kupan bu maçta işe yaramayacak baboş. Çünkü bu maçta ezeceğim kafanı. Beklemediği bir anda yapalım. Gerek olduğunu sanmadım. Tamam süper. Canı azalmış ya hiç vuramadı bile. <laughs> Ya da köprünün şurasından gelirken engebeli olduğu için döndü falan. Boş yaptım yine ama mantıklıydı bence. Hemen bir atak yapalım. Aynasını kullanabilir mi ya? Sıkıntı yok. Felaketimiz dönmüş. <laughs> Her emoji var ya. Vallahi billahi çok güzel. Şu emoji o kadar gıcık edici bir emoji ki. Rocket atalım. Rocket. O da deprem atıyor. Teşekkürler. altı iksir atmış oldu ve eşitledik yani. Güzel oldu. Biz daha kârdayız bu yüzden. <laughs> Çok güzel ya. Bir dahaki başta da ne oynarız bilmiyorum artık. Buna felaket atmayacağım ama atabilirdik aslında. Çünkü aynalayamayacak. Roket atalım onun yerine. Abo! Yine Pekka'yı ıskaladık. Ulan ulan vurma. Ya nasıl ıskaladım o mini Pekka'yı? Neyse sıkıntı yok. İyi hasar vermişiz zaten. Roket atarım da elektrodev atacak. Aynen. Gidin arkadan vurun. Çok güzel be. Bir tane daha, bir tane daha. Rokete mi dönsem acaba? Oo, dayı oğlu. Köstebek gerekiyordu. Hayır be. Felaketi buluştu o elektrodev. Bir daha mı döndü? Çok güzel. İki tane bombacımız var. Çalışıyor ikisi de gürül gürül. Harıl harıl ya. Ne gürül gürül ne ya. Tomruk yeterli olur. Tamam. Rokete döneceğim. Geriden bir atak yaparsa ki yapıyor. Tamam eyvallah. İyi oyunda. <laughs> Sen hak ettin bunu. Hak edeni hak ettiği gibi. Roketi fail atıyormuşum. <laughs> <laughs> Tam Goblin gibi gülüyor bu ya. Bana özel emoji yapsın bu Clashroyale. <laughs> Tabii. Hemen efendim. Biz de bir Elektro Dev oynayalım ya. Ne oynayalım? Köstebek oynadık. Elektro Dev oynayalım. Son kez de bir Elektro Dev oynayalım. Böyle bir Elektro Dev destesi var elimizde. Bu arada dokuz bin olamayacak mıyız ya? Bilmiyorum. Tam bakmadım sayıya ama olamayacağız sanırım. Çünkü düşükten verdi. Yüksekten verseydi olabilirdik. Ateş ruhuyla başlayalım. Alev ruhu onun adı yani. Ateş ruhu. Yazmışlar ateş ruhu. Yanlış yazmışlar. Şaka şaka. Öyle de biz yanlış okuyoruz büyük ihtimalle. Bravo. Rakip de elektrodev. Yani kesin ya. Başka bir şey olamaz herhalde. Atmayacağım deprem. Aynalıyım. Ben hiç aynalı elektrodev atmıyorum. Atamıyorum ya. Şimdi bir elektrodev atarsa tersinden. <laughs> Oh. Allah çok güzel ya. <laughs> Mini Pekka ile savunabileceğiz. Lan oğlum ya şeyini çıkarma. Bombacıyla da savunamazsın. Heh, sen savunmaya çalış orada. Ben kolay bir şekilde savunayım Mini Pekka ile. Allah, kuleyi aldık. <laughs> Ya Allah Allah. Bizde de vardır onlardan herhalde. Var mı? Bak. yirmi bin yaptım diyelim. Püf. Ya on sekizde kaldık bu arada ya. yirmi bin galibiyet mücadelesinde. Yapamadık. Neyse o kadar da önemli değil zaten. Sadece orada görünen bir yirmi galibiyetti yani. Onun kulesi var. O yüzden kuleyi vermemem lazım. Verirsem sıkıntı bizim için. <clears throat> Ya da elektrodevi aynalıyım. Zaten vereceğimiz için. Yok be. Tersten aynalayacak ya. Lan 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 lan. Ya bombacıyı bombacıyı çektik resmen. Lan ne güzel kasırga attım. Şakasına diyorum. Tabii ki kötü bir kasırgaydı. Bu arada kulemiz gider yani. Ha, çözdüm. Tamam. Mini Pekka'yı buraya atacağız. Aynalısını da ters tarafa atacağız. Bak. Bak. Zeka. <laughs> Bazen çalışıyor. İşte bundan bahsediyordum.
Bir tane daha vurur bence. Çok güzel be. Haha. Abi ara sıra çalışıyor bu kafa. İyi oyun daha. <laughs> Yeterli bence bu maçta üç tane farklı desteğiyle oynamak. Gördüğünüz gibi farklı destelerle oynayıp keyfimize bakıyoruz. Aa, roketi aynalasaymış alırmış. Armut. Oğlum ne diyorsun lan, bizde de var kupa. <laughs> Bunun gülüşü var ya, o kadar gıcık ki ya. Neyse. Ya on bir kupa kalmış. Sıkıntı yok. Burada olmayan tek şeyler arkadaşlar, yani önemli şeyler aslında da T V Royale yok. Yerel yok. Bir de arkadaş ekleme yok. Ama klandan V S atabiliyorsunuz falan. Ee, bu oyunu oynayan varsa yorumlara yazabilir. Oynamayan varsa da oynasın, bence güzel. Yani istediğin desteğiyle kupa oynayabiliyorsun. Geç kaldığım için biraz sıralamaya oynamayabilirim ama bir dahaki sezon oynarız büyük ihtimalle. İsterseniz yorumlara yazın. Bence çok eğlenceli. Bir de anket yapacağım dediğim gibi. İstediğiniz desteği, meta desteği oynayacağım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da paylaşırsanız kanalımı C R ile ilgilenen arkadaşlarınıza memnun olurum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.